Merhaba, tekrar ben. Ben Kardelen, Tıp Fakültesi dönem iki öğrencisiyim. Bugünkü konumuz mezunluk. Bildiğiniz üzere sınav sonuçları açıklandı ve o sonucu gördüğünüzde şok oldunuz. Kendinizi çok kötü hissettiniz. Dediniz ki ben bu sıralamayı nasıl yapabildim? Özellikle bu sene bu kadar fazla yılım olduğu için çok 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 daha tahmin ettiğinizden çok daha kötü bir sıralama yaptınız ve şu an mezuna kalmalı mıyım diye düşünüyorsunuz. Ben iki bin on sekizde sınava girdim ve kendime göre, kendi hedefime ve hayallerime göre çok düşük bir sıralama yaptım. Ve o sonucu gördüğümde sanki hiçbir şeyi başaramamış, hayatta on sekiz yıldır hiçbir halta yaramıyormuş gibi hissetmiştim. Eminim çoğunuz da böyle hissettiniz. Yani sizin o, e, bir hafta önce hissettiğiniz o şeyleri çok iyi anlıyorum. Aynı şeyleri ben de hissetmiştim. Şu an mezuna kalmak hakkında düşünüyorsunuz. Onun hakkında araştırıyorsunuz. Belki bazılarınız, e, ikinci kere sınava girdi. Zaten bir kere mezuna kalmıştı ama yine hedeflediği gibi geçmediği için tekrar mezuna kalmayı düşünüyor. Belki de bazılarınız on ikinci sınıfta ilk kez sınava girdi ve şu an ilk kez mezuna kalmayı düşünüyor. Şimdi benim hepinize bir önerim. Arkadaşlar, mezuna kalmaktan korkmayın. Ben asla mezuna kalmam diyen bir insandım dört yıl boyunca. Ben mezuna kalmam ya, benim ölüm şu kadara girer falan filan diyordum. Ve sıralamam beklediğimden çok kötü geldi ve mezuna kaldım. Ve şu an tıp fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Zaman o kadar çok hızlı geçiyor ki gerçekten mezunluk insanların, akrabaların düşündüğü gibi değil. Yani onların size anlattığı kadar zor bir yıl değil mezun yılı. Ve bizim ülkemizde ha mezuna mı kaldın? Barajı geçemedi galiba algısı diye bir algı var. Bu algı ne kadar saçma bir algı. Çünkü beş binden mezuna kalan insan da var iki bin oynamak için. Hani mezuna kaldın diye sen bir şeyleri başaramadın anlamına gelmiyor. İstediğin bölüm gelmemiştir. Adam on binden mezuna kalıyor. Diyor ki ya ben de iki binlik Boğaziçi'ni istiyorum diyor. elli binden mezuna kalıyor. Diyor ki ben diyor tıp istiyorum, diş istiyorum diyor. iki yüz binden mezuna kalıyor. Ben diyor seksen binlik hemşireliği istiyorum diyor mesela. Hani o yüzden sen mezuna kaldın diye bir şeyleri başaramadın değil. İstediğin yer gelmediği için mezuna kaldın. Mesela tıp için mezuna kalıyor kırk binden. Ya tıp hariç her şey geliyor. Eczacılık geliyor, diyetisyenlik geliyor, fizyoterapi geliyor, hemşirelik geliyor, mühendisliklerin çoğu geliyor. Ama onun istediği bölüm bu. Ve o yüzden mezuna kalıyor. Ya insanların neden mezuna kaldığı veya mezuna kaldığı kimseyi ilgilendirmiyor. Ders çalışacak olan benim. Bu kitabı oturup açıp bir yıl boyunca çözecek olan, bu masada ders çalışacak olan benim. Sana ne ki? Sana ne yani? Özellikle bayram, bir de bu ara bayram. İşte ne yaptın? Hmm. İşte komşunun çocuğu da, işte benim çocuğum da, işte benim yeğenim de. Bana ne onlardan? Onların hayatı kendine, benim hayatım kendime. Ama bunu insanlara anlatamıyorsunuz, özellikle Türkiye'de. Neyse, bu konulara girmeyeyim.
Yani demem o ki mezuna kalmaktan korkmayın. Gerçekten korkmayın. Ben bir buçuk ay boyunca evden çıkmamıştım. Ağlaya ağlaya ölüyordum. Ben nasıl mezuna kalacağım? Ben nasıl mezun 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 demiştim. Ama mezuna kaldım. Ve iyi ki de mezuna kalmışım. Mezunluk haya-, mezunluk serüvenimde sadece ders olarak değil, kendim de kendime bir sürü şey kattım, olgunlaştım, daha çok büyüdüm. Daha tecrübeli bir insan oldum hayatta ve üniversite öyle başladım. Yani mezunluk sizin düşündüğünüz kadar, çevrenizin, annenizin, babanızın, akrabalarının düşündüğü kadar zor bir süreç olmuyor. Tabii ki de zor. Hani kimse çok basit, yatarak mezunluk yapıyorsun değil. Ama düşünüldüğü kadar zor olmuyor ve zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Ben, bana en çok bir de şu soru geliyor. Mezuna kaldım. Kesin kaldım yani. Ben tercih de yapmayacağım çünkü gelmeyeceğini biliyorum. Tercih yapsam da gelmeyeceğini biliyorum. Ne zaman başlamalıyım? Ben Eylül'de başlamıştım. Eylül'ün on beşinde, on yedisinde başlamıştım. E, çünkü ben on ikinci sınıfta gerçekten çok çalışmıştım. Ve hani kendim dinlenmem gerekiyordu başlamak için. Direkt başlarsam e, ortalarda çok bunalacaktım. O yüzden ben kendime bir, bir buçuk aylık, iki aylık bir dinlenme süreci vermiştim. Ki o süreçte zaten ağlayarak geçmişti, o ayrı bir konu ama en azından ders çalışmamıştım. Ama eksikseniz, kendinizi eksik hissediyorsanız haftaya da başlayabilirsiniz. Benim şu an haftaya başlayacak arkadaşım da var. Ağustos'un ortasında da başlayabilirsiniz. Eylül'ün başında da başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin çalışmanıza ve sizin altyapınıza bağlı. Eğer altyapına çok eksiklik görüyorsan Ağustos'un ortasında başla, yeni bir sayfaya pazartesi günü hemen bir ajanda alıp ilk pazartesi diye başlık atıp işte T Y T matematikten şu konu, T Y T Türkçeden şu konu diye başlık atıp. Benim size en büyük önerim şu. on ikinci sınıfta yaptığınız hataların aynısını mezun senenizde yapmayın. Aynı hataları yapacağınızı düşünüyorsanız mezuna kalmayın. Şimdi sen on ikinci sınıfta bir şeyler yapmışsın evet ama olmamış. Hani artık bunu kabullenelim, olmamış. Hani şu sebepten olmamıştır, bu sebepten olmamıştır ama olmamış. O zaman aynı hataları yapmanın lüzumu yok. Hani mesela on ikinci sınıfta telefonla fazla mı oynuyordun? O zaman hayatına telefonu çıkart. on ikinci sınıfta arkadaşlarına fazla mı aldandın? Onlarla fazla mı buluştun? O zaman arkadaşların, arkadaşlarının arana mesafe koy. İşte on ikinci sınıfta atıyorum geometride eksiğin olmasına rağmen geometriye az mı çalıştın? O zaman mezun senende en çok geometriye çalış. Mesela ben e, geometri ve fiziğe on ikinci sınıfta çok az çalışmıştım. Hani onları yapamıyordum ve moralim bozuluyordu. O yüzden onlara daha az efor sarf etmiştim. Aslında tam tersi olması gerekiyor. Hani yapamadığınız bir şey daha çok üstüne durmanız gerekiyor. Ama hepimiz böyleyiz. Sadece bu ders anlamında değil. Yapamadığımız, beceremediğimiz bir şeyin üstüne fazla durmuyoruz. Çünkü moralimiz bozuluyor. Tam tersi. on ikide bu hatayı yaptıysan mezunda ben ilk geometri ve fiziği halletmiştim mesela. Sen de bunu yap. Hani on ikiden farklı bir şey yap ki mezun senende başar. Hani farklı bir şey yapmalısın.
Bu tamamen e, hani sana bağlı bir şey. Ben seni tanımıyorum. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Neyde eksiğin olduğunu bilmiyorum. on ikide hangi hataları yaptığını bilmiyorum. Ama o hataların aynısını mezunda yaparsan çok üzgünüm, başaramazsın. Hani şimdiden e, o hataları yapmayacağına kendi farkında ol ve öyle çalışmaya başla. Yani gerçekten geçecek. Bu videoyu şu an izliyorsun ama bir gözünü açıp kapayacaksın. Hemen açıp kapatıp. <laughs> Ve bir bakmışsın sınava giriyorsun, o binadasın. Ve sınavdan çıktıktan sonra ben benim ağzımdan çıkan ilk cümle şuydu. İyi ki mezuna kalmışım dedim. Ve sen de umarım bunu diyeceksin. Şu an mezuna kaldın, Allah kahretsin neden mezuna kalıyorum diyorsun. Ama seneye bugün o Ö S Y M'den sınavından çıktıktan sonra karşındaki kişiye diyeceksin ki ya abi iyi ki mezuna kalmışım. Çünkü şu an çok güzel geçti. Umarım bu cümleyi diyeceksin. Bu cümleyi demen için de hayatından fedakarlıklar yapman gerekiyor. Bu fedakarlıkları bilecek ve yapacak insan sensin. Seni senden başka kimse tanıyamaz. Şimdi de, şimdiden iki bin yirmi tayfaya, iki bin yirmi bir tayfaya hoş geldin. Şimdiden iki bin yirmi bir tayfaya hoş geldin. Umarım bu süreç senin için çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.